Teknoloji Üzerine Herşey kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Android kullanıcılarının son günlerde uygulamalarında yaşadığı çökmelerle alakalı bilgi vereceğiz. Öncelikle Android kullanıcısı olan birçok kişi bu sorunu, uygulamaların çökmesi veya uygulamalardaki hatalarla alakalı birçok sorunla karşılaştı. Birçok cihazın yeni modellerinde başlayan sorun diğer cihazlarda da yayılmaya başladı. Bazı uygulamalar hiç açılmazken bazıları da açıldıktan sonra kapanmaya başladı. Bazı kullanıcılar ise uygulama içerisinde sınırlı hareket edebildikleri ve belli alanlara tıkladıklarında uygulamaların çöktüğünü gördü. Söz konusu hataların özellikle Samsung Galaxy kullanıcılarını etkilediği ama Android'in genelinde de bu bir sorun olduğu ortaya çıktı. Bu sorun ise Android System WebView'de yaşanan problemlerden kaynaklanıyor. Google sözcülerinden yapılan açıklamada Android'deki WebView'in bazı uygulamalarda çökmeye sebep olduğunun farkındayız. Bu sorunu çözmek için çalışıyoruz dediği belirtildi. Bu açıklamadan sonra şirket Google Play Store'da yeni bir güncelleme yayımladı. Google'un açıklamasına göre Android System Webview'i versiyonunu güncelleyerek hata çözülebilecekti. Android System Webview'i güncelledikten sonra Google Chrome uygulamasının da son versiyona güncellenmesi gerekiyor. Android yapılacak bu iki güncellemeden sonra çözüm olması bekleniyor. Ancak telefonunuza her iki güncelleme henüz gelmemiş olabilir. Bu durumda sorunu aşmak için farklı çözüm yollarını deneyebilirsiniz. Hep beraber bu çözüm yollarına bakalım.
Evet arkadaşlar, bu uygulamayı eğer uygulamalar kısmında bulamadıysanız gördüğünüz gibi Google Play'e Android System WebView yazınca çıkıyor. Benimki gördüğünüz gibi güncelleme gerektiriyor. Eğer sizinki güncellendiyse bu güncellemeyi kaldırmak için mesela şurada herhangi bir güncel bir uygulamadaki gibi burada kaldıra tıklayınca şurada bu uygulamanın yüklemesi kaldırsın dediğinde güncellemesini kaldırmış oluyor. Bu şekilde güncellemesini kaldırdıktan sonra artık uygulamalarda açılmama gibi bir sorun veya herhangi bir şey olmayacaktır. Android sisteminiz normal bir şekilde çalışacaktır. Yani bu güncellemeyi sakınlıkla yapmayın. Mesela benim şu an güncelleme istiyor ve ben şu an bu güncelleme yapmadığım için herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum.
Sevgili arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Lütfen bize destek olmak için abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız.